Aslında az önce videoyu bitirdim çünkü şey geldi de dosyaları sil. Oyun sil, oyun sil. Çok oyun varmış. Çok da oyun yok aslında. Şuradaki oyunu sildim bakın. Stumble Guys oynayalım hadi. Böyle yazılıyor. Stumble Guys. Bak Stumble Guys. Bu arada kameralarda elimi göremiyor kamera. Tek onu anlamadım. <laughs> Hadi ben az önce çevrilmiş bir şey yapmadık. Karakter de vermedim. Alamadım. Muz geliyordu ama döndü. Muz muz efsaneviden. Böyle oynuyorum. Bir de dosyaları sil yazma. Videoları bırakacağım. Bayağı bir gün sonra. Aynısı yar. Yazıyor ya. Türkçelerde bir yıl önce. İşte onu yaparım yine. Çünkü dosyalar sil, dosyalar sil. Olmadı. Yay. No, no, big please now. Hey yo, hey yo, hey yo, hey yo, hey yo. Yeah. Hadi arkadaşlar. Ne ha ha. Ben iyiyim. Bak. Geçtim. Çünkü. Hadi arkadaşlar. Yarış. O arkadaşlar. Oh, oh, oh. Finish. 8 kişi.
Al bize azıcık zor satıcı bu. Hızlı olmalıyım. Bazen yavaşım çünkü. Arkadaşlar. Hadi. Arkadaşlar yandan gitmek taktik. İyi. Taktik yandan gitmek. Bakın hiç çarpmadım. Onun topları. Burada 8 kişi ancak vardır. Ama ben gidiyorum. Orada 6, bir kişi gitmiş, 2 kişi. 4, 5, 6, 7, 8. Arkadaşlar başka oyun. Hadi arkadaşlar, arkadaşlar. Şu oyunu açamıyorum. Ondan çekmiyorum. Şu oyunu oynamadık. Bu oyunu oynayalım. Arkadaşlar. Hadi bakalım. Hadi hadi. İyi. Yüzüm görünüyor mu bu arada kamerada siyah? Bakın. İyi. Hadi okla. Heh. Oh, bu zor. Ben çıkacağım. Levels. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hadi hadi hadi. Hayır ya. Orada olmayacakmış. Ya açamadı. Nasıl açacak o zaman o? Hadi aç. Ya orada. Ya orada oldu. Hadi arkadaşlar oraya da siliyoruz. Orada olmadı bu sefer. Az önce olmuştu ama. Arkadaşlar yarın devam edelim. Tamam mı? Hadi bay bay. Arkadaşlar kapatamadım. Çok kötü bir yere koymuşum. Buraya koyayım.